Ederken ve an Ayşe radıyallahu anha qalet Sa'altu Resulallah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem anit teleffuti fi salati. Hazreti Ayşe annemiz, Allahu Teala inşallah cümlemizi şefaatine nail eylesin. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'den namaz kılarken boynu sağa sola çevirmenin hükmünü sordu. Yani namaz kılarken böyle yapıyor. Veya sağa bakıyor, sola bakıyor. Tamam mı çocuklar? Kim sormuş? Müminlerin annesi Hazreti Ayşe annemiz. Kime sormuş? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Ne sormuş? Sağa sola bakmanın hükmü ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ne demiş gençler? Fekal ihtilasun yahtelisuhu şeytanu min salatil abdi. Ravahul Buhari ve Nesai ve Ebu Davud. Bu kulun namazından bu diyor sağa sola bakması, boynunu sağa sola çevirmesi kulun namazından şeytanın çaldığı bir şeydir diyor. Eğer bir kul sağa sola bakıyorsa namaz kılarken demek ki ona şeytan musallat olmuş, sağa sola baktırtıran kendisini kim? Şeytan. Öyleyse direkt secde ettiğiniz yere bakacaksın.